Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz Yaprak Ün kanalına. Bu akşam ilişkisi olmayanlar ama kendilerini yeni bir ilişkiye açmak isteyenler için bir açılım yapacağım. Çok afaki ve geniş çaplı bir konu olduğu için de kolektifi ikiye bölmek istedim. Bu yüzden iki ayrı deste kullanıyorum. Bir tanesi Frida Kahlo destesi, diğeri de Fournier Tarot destesi. Hangisini istiyorsanız, hangisine çekiliyorsanız dinleyebilirsiniz. Her ikisini dinleyip ortak mesajlar da alabilirsiniz ama benim tavsiyem destelerden sadece birine uyumlanmaya çalışmanız. Daha doğrusu bir tanesini seçmeniz. Her ikisini dinleyip hangisine daha çok çekiliyorsanız o tarafı da alabilirsiniz mesaj olarak. Ama dediğim gibi tek deste daha net mesajlar verecektir. Şimdi ben Fournier Tarot destesiyle başlıyorum. Şifa olsun hepinize. Bakalım hayatında şu anda kimse olmayan kolektif ya da yeni bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz ama hayatınıza kaldığınız yerden devam etmek istiyorsunuzdur. Bir şeyleri durdurmak istemiyorsunuzdur. Zaten kangren olmuş bir ilişkiden çıkmışsınızdır ve artık geride bırakmışsınızdır. Çok hızlı olmuştur bu geride bırakma süreci. Bakalım kartlar bize sizin önümüzdeki zaman zarfında ilişkisel durumlarınızın nereye varacağını söyleyecek, ne anlatacak? Evet, önce sizin duygusal durumunuzu bir görelim. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Önce bunu görelim. Kılıç Şövalyesi. Evet, enerji oldukça açık görünüyor zaten dışarıya. Ve Kılıç Beşlisi. <laughs> Biraz savaşçı ve hırslı geldi. Şimdi buradaki kolektif anlatacağım bir şey yaşıyor. Çünkü iç dünyasında zannedersem. Evet, Değnek Prensi, Değnek Şövalyesi sanırım. Evet. Şöyle, burada bir ilişki eğer yeni bittiyse çok hırslı bir şekilde görürsün sen diyen bir kolektif olabilir. Ya da ben hayatıma devam edeceğim, çok daha iyi bir ilişki yaşayacağım, daha iyisini hak ediyorum ve bunun için de ne gerekiyorsa yaparım, bunun peşinden giderim, aradığım aşkı artık bulmam gerekiyor diye çok da beklemek istemeyen bir kolektiften bahsediyoruz. Ama şunu da demiyorsunuz, zaman ne gösterir bilinmez, işte karşıma biri çıkarsa ben de bakarım, değerlendiririm demiyorsunuz da birisi çıkar elbet, bu da çok yakın zamanda olur, ben de enerjimi dışarıya açtım, alıcı gözle etrafa bakıyorum <laughs> diye olma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü burada birazcık meraklı, dışarıdan ilham alan, çevresiyle etkileşim halinde olan bir kolektif var. Bunun nedeni ne acaba? Bir geçmiş bir ilişki mi yoksa uzun süre yalnız kalmak mı acaba? Bir soralım. Buradaki durum nedir? Para üçlüsü.
Kılıç yedilisi, evet. Para altılısı. Siz bir şeyden kaçmaya çalışıyorsunuz büyük ihtimalle. Şimdi burada tabii ki en son kartlar size bir tavsiyede bulunacaktır ve hangi tavsiyede bulunacağını da aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Eğer burada içinizde halletmediğiniz bir şey varsa bunu bir başka bir ilişkiyle kapatmaya çalışmak işlerin daha çok sarpa sarmasından başka bir işe yaramayacaktır aslında. O yüzden burada kaçmaya çalıştığınız şey, bir kişiyle uzlaşmaktan kaçmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir kişi sizinle uzlaşmak istemiyor ve siz artık bu durumdan kaçmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama her halükarda burada dengeyi bozabileceğiniz bir durum söz konusu. Kartlar sanki burada bir uyarıda bulunuyor. Bir bakalım nasıl ilerlemeniz gerekiyor. Bir ilişki istemenizde bir sıkıntı yok ama bu ilişkiyi neden istediğinizle alakalı bir çözümleme yapılması gerek burada. Size bir tavsiye alalım, sonra sizi ne bekliyor diye soralım. Değnek Kraliçesi, Kupa Dörtlüsü, tavsiye öngörü oldu aynı zamanda ve Aşıklar. Evet, şimdi şöyle, Aşıklar kartı İkizler Burcu'nu da sembolize eder. Kupa Dörtlüsü geldi ve Değnek Kraliçesi geldi. Hızlı, fevri ve öfkeli. Biliyorsunuz hani ateş elementine sahip burçlar, Koç, Aslan, Yay çok hızlı tepkiler ve hızlı kararlar alıp verebilirler. Bu da onları bazen hayatta yapabilecekleri şeyler konusunda hatalara da sürükler. O yüzden kararlarınızı çok hızlı, çok fevri bir şekilde almamanız gerektiğini ve seçimlerinizi bir öyle bir böyle, bir şeyi çok isterken bir anda hiç istememek gibi bir duruma geçmemeniz gerektiğini söylüyor burası. Demek ki daha stabil, karşınızdaki insanları daha mercek altına alan ve gözlemleyen bir tavırda olmanız gerekiyor. Peki ne bekler sizi önümüzdeki süreçte? Bu durum geçtikten sonra bir ilişki veya yakınınızda bir ihtimal var mı? Kılıç dokuzlusu. Yani ne yazık ki söyleyecek de pek bir şeyim olmuyor. Kartlar böyle gelince kılıç dokuzlusu üzerine gelen imparator ve para kraliçesi. Ya önce kontrol altına alınması gereken bir durum var burada. Kılıç dokuzlusu mental olarak sizi yoran bir şeyi sonlandırmak, kontrol altına almak, buna anlam vermek ve daha sonra sınırlarınızı çizdikten sonra büyük ihtimalle artık ilişkisel beklentilerinizi netleştirdikten ve bu kontrolü kendi elinize aldıktan sonra enerji açığı yaratabilirsiniz. Çünkü bizim yaydığımız titreşimle ve frekansla alakalı biliyorsunuz. Çevremize gelecek insanlar ve çektiğimiz insanlar. Sizin buradaki belki kılıç dokuzlusuyla çok düşünme, çok kafayı yorma, ne istediğini tam olarak bilememe durumlarından çıkmanız gerektiğini söylüyor.
Peki çıktık diyelim. Yani bu süreci tamamladık ve sonlandırdık. Ne bekler bizi? Değnek Kralı, evet, bir ihtimal var burada sanki. Para Prensi. Evet, gerçekten de içgüdülerinizin sizi doğru yönlendireceği bir döneme gireceksiniz büyük ihtimalle. Daha iç sesinizle hareket edebileceğiniz, ne istediğinizi bileceğiniz, daha kendinizi evinizde gibi hissedeceğiniz ki araba kartı Yengeç burcuyla da sembolize edilir. Daha duygularınızı tatmin edebilecek insanların etrafınızda toplandığı ve belki de bir değnek kralı enerjisi. Yani tuttuğunu koparan, istediği şeyi alabilen, ilişkinin sorumluluğunu da alabilen ve hareketli, arzulu, istekli bir enerji ile, bir dişil ya da eril enerji ile karşılaşmanız mümkün. Peki ne yaşanabilir, neler olabilir burada? Buna bakalım. Para yedilisi. Bu zamana kadar verdiğiniz emeklerin karşılığını alabilirsiniz. Kendinizle ilgili neyi, burada emek vermekten kastım şudur. Kendinizle ilgili neyi öğrenmek istediyseniz bugüne kadar, hangi deneyimden geçtiyseniz, ne ektiyseniz yani kendinize, burada bunun karşılığını kupa ası alabileceğinizi söylüyor. Çok güzel bir duygusal birliktelik bence olacak ama biraz zaman var. Bu hemen olmayacak gibi görünüyor. Çünkü az önce bahsettiğim nedenlerden ötürü. İç dünyanızda kapatmadığınız bir sayfanız, bitmemiş bir muhasebeniz varsa bunu tamamlamak gerekiyor ki bu enerji açığı olabilsin. Bakın Kupa Kraliçesi, duygusal tatmin. Gerçekten de sizi duygusal anlamda belki dişil enerjinizi de besleyecek bir kişinin karşınıza çıkabileceği ihtimalinden bahsediyor. Gayet güzel. Evet. İlk destenin açılımı bu şekildeydi. Şimdi ikinci desteğe geçelim. Frida Kahlo destesini seçenler, bakalım sizlerin ilişkisel durumu nasıl? Hayatınızda neler oluyor? Sizler kendinizi nasıl hissediyorsunuz ve neler yaşanabilir? Bir soralım kartlara. Duygusal açıdan nasıl bir dönemdesiniz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Kılıç Şövalyesi. Aa, ne kadar enteresan. İlk desteğe de Kılıç Şövalyesi ile başladık. Kılıç Altılısı. Kolektifi ikiye bölmeseymişim de olacakmış aslında. Para onlusu. Bir tane daha alalım.
Kupa altılısı. Burada şöyle aslında ilk desteden farklı birazcık, evet. Bunu kabul etmeliyiz ki tamamen örtüşen bir yorumlama olmayacak. Ancak Kılıç Şövalyesi şunu söylüyor. Aslında sizin hayatınızda çok çetrefilli gördüğünüz ya da sizi yoran bir süreçten henüz çıktığınızı söylüyor burası. Ya da çok önce ayrılmış olabilirsiniz partnerlerinizden, geçmiş partnerlerinizden ama belki etkileri üzerinizdeydi. Çünkü hüzünlü bir terk edişin arkasından hala üzerinizde bu hissin durduğunu, kısa yakın zamana kadar bu hissin üzerinizde olduğunu söylüyor. Ama burada aile ve yuva kurmak ya da çocuk sahibi olmak temaları baskın geldi. Sanki siz artık geçmişi geride bırakabilmişsiniz. Burada bir öfke, bir hırs, ben sana göstereceğim ya da ben şimdi hayatımın aşkıyla karşılaşacağım ve çok mutlu olacağım gibi bir kendini zorlamayla bir ilişkin içerisinde olmaya çalışma çabası yok. Burada birazcık daha artık hayatınızda sizinle uyum sağlayacak insanlar. Ama daha çok burada sanki bir tamamlanma ihtiyacı hissetmek. Ya öyle biri olsun ki hayatımda onunla bir evim, bir yuvam olsun, çocuklarım olsun, birbirimizi çok iyi anlayalım. Hatta geçmişten tanıdığım biri bile olabilir ya da geçmişten tanıyormuşum hissiyatı yaşadığım birisi olsun. Burada biraz böyle özlem var. Yani bazı duyguları özlemek var. Belki uzun zamandır yalnız olabilirsiniz. Bunun da etkisi olabilir. O duyguları özlemek de söz konusu. Peki o zaman neyi bilmeniz gerekiyor duygusal tarafınızla ilgili? Bunu soralım. Para altılısı. Ama yine de kartlar diğer kolektifle de çok yakın birbirine. Güneş, kılıç onlusu ve kılıç üçlüsü. Neyi bilmeniz gerekiyor? Şimdi burada para altılısı ve güneş kartı bana bazı dengeleri hayatın size gösterdiğini, yani ilişkilerinizle ilgili bir şeyleri artık gördüğünüzü ve dengenin ne olduğunu, yani ne kadar vermeniz gerektiğini, ne kadar almanız gerektiğini, bunun muhasebesini yapmaktan bahsetmiyorum elbette ki. Yani o bana bunu verdi, ben ondan şunu aldımdan bahsetmiyorum. Hayatın bir dengesi var ve bu dengeyi kaçırdığımızda ilişkilerimizde problem yaşamaya başlıyoruz. Bu bir gerçek. Bu açılımlarda bu yüzden dinleniyor aslına bakarsanız. O dengeyi nasıl yakalayacağımızı bulmak için, farkındalığımıza getirmek için. Şimdi burada sizin bu konuyla ilgili bir şeyleri öğrendiğiniz görünüyor. Ama kılıç onlusu ve kılıç üçlüsü artık sizin hayatınızdaki bitişlerden dolayı yani bir şeylerin sizden uzaklaşması, bitmesi, sonlanması, canınızın yanması, korkularınızı bırakın diyor. Siz zaten bu dengeyi kendi içinizde, bu dinamiği sağladınız, öğrendiniz. Artık o beni terk edecekti, o oradan çıkacaktı, bu buraya gelecekti gibi kendi kendinizi yiyip bitirdiğiniz sıkıntılı süreçlere tekrar dönüş yapmayın. Yani kendi kendinizi de yormayın diyor burada.
Aynı zamanda üçlü ilişkilere hep böyle olur ya, hani korktuğumuz şeyler başımıza gelir. Asla yapmam dediğimiz şeyler bir bakarız duygularımız vesilesiyle bizim hayatımıza gelmiş. Burada eğer böyle bir durum varsa daha en baştan önleminizi almanız gerektiğini ve duygularınıza kapılmamanız gerektiğini söylüyor. Can acıtıcı deneyimler yaşamış olabilirsiniz gerçekten. Ama buradan dersinizi almışsınız. Güneş kartı bunu söylüyor. Artık bir aydınlanma, bir şeylerin açığa çıkması iç dünyanızda yaşanmış. Buraya geri dönmemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyormuş. Peki hayatınızda kim geliyor ya da ne yaşarsınız önümüzdeki süreçte? Yıldız, evet bir ilişki olabilir gerçekten, bir şans, ilişki şansı var burada. Kader çarkı, hatta artık böyle hayatınıza girip hayatınızda da kalacak bir kişi olabilir. Kader çarkı bizim sürekliliğimizi gösterir. Kadersel olarak biz müdahale etmeden hayatımıza girecek insanlardan da bahseder. Para şövalyesi gelir ve gitmez der para şövalyesi de. Çok sağlamdır, ayakları yere basar, her anlamda donanımlıdır ve size de güven verir. Toprak şövalyesi çünkü. Ve ermiş. Buradaki kolektif, yani Frida Kahlo destesini seçen kolektifi gerçekten de bence yakın zamanda mı bilemem. Çünkü kader çarkı geldi. Bu süreyi vermez kartlar. Kader çarkı özellikle gelirse sen bekle, hayatın senin için bir planı var der. Ama gerçekten de burada sapasağlam. Yani bir sonraki ilişkinizde mesela karşınıza çıkacak kişi hayatınızda kalıcı olarak olan, kalıcı olacak birisi olabilir. O yüzden hayırlısı olsun diyelim. Peki siz burada ne yaşarsınız bu kişiyle, bunu bir öğrenelim. Para ikilisi. Bakın gerçekten de kader çarkı para ikilisi, bir şeyin başlayıp devam etmesi, sürekliliğinin olması. Burada demek ki sizler istikrar arıyorsunuz hayatınızda. Belki daha önce canınızı yakan mevzular hayatınızda ilişkisel istikrarı yakalayamamaktan kaynaklıydı. Burada artık bunun karşılığının geleceğini söylüyor. Azize. Anne olacaklar olabilir aranızda. Eğer erkekler beni dinliyorsa burada gerçekten de bir geleneksel yapının içerisine girecek olabilirsiniz. Para ikilisi Azize sanki oturmuş bir düzenden bahsetti bana. Zaten bu açılımda değnek yok zannedersem, değil mi? Evet, hiç değnek çıkmadı. Dürtüler ya da hızlı gelişmeler ya da başlayıp hemen biten <clears throat> durumlardan bahsetmiyoruz. Bakalım. Para sekizlisi, gerçekten tılsım kartları burada bize bir şeylerin sağlam ilerleyeceğini söylüyor. Merak etmeyin der aslında. Her şey olması gerektiği gibi oluyor ve kalıcılığıyla geliyor diyor. Ve bakalım kupa beşlisi. Bence geçmiş hayal kırıklıklarının da telafi edileceği bir bağlantıdan bahsediyoruz burada. Nasıl biri olur merak ettim. Burası çok net verdiği için karşınıza çıkacak kişiyi, ki ilk destede bir değnek kralını anlatmıştım nasıl biri olabileceğini. Burada da bir soralım.
Sanki böyle bir para şövalyesi az önceki gibi geliyormuş gibi. Kendini bilen, hayatta isteklerini gerçekleştirmiş ve bazı şeylere doymuş, toy taraflarını da törpülemiş bir enerji var sanki ama bir soralım nasıl biri geliyor? Para prensi. Evet, güzel. Burada yine de sağlam birisi. Para kralı olmasa bile para prensi de çok sağlam bir enerjiden bahseder. Bir bakalım bakalım. Kupa şövalyesi. Adalet. Bence burada bir şeylerin hakkı gelecek size. Ve kılıç yedilisi. Artık bence kendinizi manipüle ettiğiniz ya da çevreniz tarafından belki ilişkilerinizde manipülasyona uğradınız. Bununla alakalı adalet kartı çok güzel bir yerde geldi. İyi ki de kılıç yedilisinin yanına adalet kartı geldi. Artık bunların son bulduğunu, belki hayatınıza girecek kişi, şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada bir melek kartı çekmiş olsaydım büyük ihtimalle şu gelebilirdi. Sizin beklentilerinize uymuyor gibi görünen insanlar karşınıza çıkabilir ama şans verin çünkü aslında doğru kişiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Yani gözünüzü kulağınızı açık tutun, algılarınız açık olsun mesajı gelebilirdi. Çünkü burada belki bir para kralı beklerken para prensiyle karşılaşabilirsiniz ya da kupa kralı beklerken bir kupa şövalyesiyle karşılaşabilirsiniz. Bu demek değildir ki gelecek olan enerji güven vermeyecek. Hayır, tabii ki verecek ama belki biraz daha sizin beklediğiniz kadar, hani beklentilerinizi, çıtanızı çok yüksek tutuyorsanız ilk etapta böyle değilmiş gibi görünebilir ama bir şans vermeniz gerekiyor. Tavsiye de alalım. Değnek altılısı. Evet, bir şeyler elde ediliyor, kazanılıyor. Gerçekten burada ölüm, değişen artık bir düzenden bahsediyoruz. Büyücü kartı. Başka kart çekmeme gerek yok. Ölüm ve büyücü kartı hayatın akışının, seyrinin değişeceğini, dönüşüm kartının yanına büyücü kartı sanki hayallerinizin, yani yukarıda beklediğiniz, istediğiniz, hazırlığını yaptığınız şeyin dünyada, madde boyutunda da gerçekleşebileceğinin ihtimalinden bahsediyor. Bu kolektif sanki yakın zamanda, çok yakın olmasa bile net bir şekilde hayatınıza böyle bir profilde birisinin gelebileceğini de haberini verdi. Hayırlısı olsun hepiniz için. Açılımınız bu şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.